Birlikte Granny çekiyoruz. Şeyma sen de oynayacak mı? Gel işte benimkinden oynayın. Konuşmuyor şu anda. Konuşsana. Tabii konuşmuyorsun, çekiniyorsun değil mi? Bak işte Granny ikideki gibi. Kapıyı açıyorsun, ondan sonra şey falan çıkıyor öyle.
Kapıyı açmayı biliyor musun sanki? Ben biliyorum.
E buradaki kapıyı açıyorsun.
Ben biliyorum.
Şöyle şeyler çıkıyor. Siz nereye uzatmışımdır? Kapıyı açma nasıl?
Niye söyleyeyim?
Hadi hadi.
Niye söyleyeyim?
Hadi hadi.
Niye söyleyeyim?
Hadi hadi.
Niye söyleyeyim?
Hadi hadi.
Niye söyleyeyim? Haydi bakalım. Şimdi seni şuradan alayım. Şuraya getir.
Şimdi nereye getiriyorsun?
Çok basit.
Az önce gördük basiti. Göster la.
Niyeymiş? Niyeymiş? Niyeymiş o?
Ha, ne yaptın sen orada?
Söyleyeyim mi la? Hadi kıyamadım. Basılı tut.
Ana basılı tutmakmış la. Ama videodan bakmasaydık eğer biz de bilemiyorduk. Kolay falan deme.
He, bitti şimdi. Oha! Çüş! Ay. Arkadaşlar şu an ben kendi tabletimden oynuyorum. Haberiniz olsun. Eğer e, çığlığımın sesini duyarsanız hiç korkmayın. E, benim çığlığımın sesidir. <laughs> Onur'la hiçbir alakam yok. Ay bir yandan da korkuyorum Granny gelecek diye. Onur bu ne?
Çok eğlenceli lan.
Ya he. Granny siz mi yaptın yok?
Hayır Granny.
Kanıtla.
Nasıl kanıtlayabilirim?
Bir şey yere at sonra saklan.
Oğlum vallahi Granny'li.
Bu ne?
Videoyu izler görürsün Granny'li.
Yemin et.
Arkadaşlar bu arada videoda küfür olursa şaşırmayın. Granny çünkü.
Bir de Granny üç.
Yine altımıza yapacağımız bir oyun.
Ay ben beş kere yem olacağım kararımı verdim.
Bir tek kapılardan çıkarken kafanı kenara döndürüyorsun. Aa!
Ne oldu?
Şey o çığlık olan geldi.
Na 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 nasıl? Nasıl?
Bir anda ışınlanıyor, seni korkutuyor. <laughs>
Anne!
Arkadaşlar dahil.
Çığlık atabilirim arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Çığlık. Bir dakika. <laughs> Aynı yerdeyiz şu an. Ama ben bir tık öndeyim senden önce çıktığım için.
Ben normalde senden öndeydim bu arada. Şeyi. <laughs> Abiciğim.
Çıktı karşıma, <laughs> öldürdü beni Granny.
Ben şöyle gideyim. Ben böyle gideceğim abiciğim. Arkamda gideni. Kafanı vallahi şunla vururum. Elimdekiyle vururum sana. Granny uzaklaş, elimdeki kafanı yersin bak.
Granny bana hiçbir şey yapamazsın canım benim.
Bad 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 boy.
Çıkmayı biliyorum.
Bad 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 boy.
<laughs>
Bak bak orada Granny. Gidiyor gidiyor.
Benim amacım...
İşte bak öyle korkutuyor.
<laughs>
Ana!
Arkadaşlar çığ, çığlık attığımdaki şeyi görmeliydiniz. <laughs> Bakın şöyle. Aa.
Arkadaşlar bu video burada bitsin mi?
<laughs>
Bu video burada bitsin mi? Lan oğlum yoksa kalbimize inecek öleceğiz. Değil mi?
Ben sesi bile düşünmek istemiyorum. Sesi düşünmek istemiyorum ben. O kadar da korkunç değil lan.
Ya abicim ama kalbime inecek.
<laughs> Ya ben o çığlıktan korktum.
O çığlık çıktığı an kafamızı çeviriyoruz.
<laughs> Ay şimdi abim de yok. Biz evde tekiz. Arkadaşlar şu an ev şu an evde şu an evde tekiz.
Bak bak şuna bak şuna şuna. Allah.
Ve ben burada altıma sıçıyorum. Ama evde gerçekten çek, tekiz.
Boş ver.
Biri gelirse tokadı basar mısın?
<laughs> Hayır.
<laughs> Tokat yerine çığlık basacaksın gibime geliyor.
<laughs>
Ay düşünsene abim evdeymiş şuradan öpüyor yapın diye dalıyormuş. <laughs>
Arkadaşlar bu ekran böyle dursun mu? Arkadaşlar bu arada bu yedi sekiz yaş altı izlemesin. Hatta yedi yaş altı izlemesin bunu. yedi yaş altı izlemesin diyorum.
Gel oğlum.
yedi artı koyacağım. Aa bak geliyor geliyor. Geliyor haysiyetsiz bak bak. Bak bak nerede bak bak geliyor geliyor.
Hangisi?
Geliyor bak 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 geliyor. Kafasına bunu koyacağım bak. Bak bak kafasına koyacağım kafasına. Ananı.
Ne oldu, öldün mü?
Bilerek öldüreceğim. Arkadaşlar böyle oyun biterse video da biter, haberiniz olsun. <laughs>
Arkadaşlar iki saniye sonra oyun bitecek. Bundan emin olun.
Evet. Bunlar keşke nerede e, şey olduğunu kapıyı. <laughs> Cidden her zaman bunu yapmak zorunda mıyız? Her öldüğümüzde yeniden şurayı yapmak zorundayız.
Evet. Onur abimin evde olduğunu anlamış olduk. Ama ben hala korktum, altıma sıçıyorum. Ya abim değilse.
Abi evde. <laughs> Aa, böyle şey yaptı. Bak duvardayım. Bak şuradan bir anda şöyle döndüğünü düşün. Ve orada bir tane yaratık olduğunu düşün Granny. Öyleydi benim için de. Ve merdivenden iniyordu.
Ben bu Granny üçü burada oynamam. Senin videonda oynayacağım. Versene ben oynayayım.
Al sen oyna. Al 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 al. Kesinlikle sen al yani.
Vazgeçtim, sen oyna.
Tamam. Üç gün ben oynamış oluyorum. <laughs> Hayır git.
Tamam ver beni. Beş gün öleceğim lan. Beş gün boyunca öleceğim. Onur bana şurada full ölebilir misin? Biz bunu niye abime götürmüyoruz bu arada?
Evet şu videodan sonra abine götürek.
Ben bunu götürüyorum. Abi!
Yok sen yanına git onun.
Ben niye gidiyormuşum?
<laughs>
Hangisi çıktı?
Çocuk, çocuk.
<laughs> Oğlum kız bildiğin ışınlanıyor. Odamıza ışınlanabilir mi ki? Duvara bakacağım. Abi!
Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Haberiniz olsun. Bay bay.